Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Kızgın Öğretmen oynuyoruz. Bu arada bu benim yeni kanalım. O zaman başlayalım Kızgın Öğretmen oynamaya. Ben kaldığım yerden oynayacağım Kızgın Öğretmen'e. Umarım abone olursunuz ve beğenirsiniz. Başlayalım. Şimdi elbise kesmek Şimdi elbise e, kesme görevi.
What should I wear to the masquerade party? I can look good in everything.
Biraz zor ama. Evet arkadaşlar, şu anda oynuyorum. Gidiyorum, bismillahirrahmanirrahim.
I'm definitely the best chef in the world.
Evet, oynamaya devam ediyorum. <laughs> En sevmediğim odaya girdim ama zorundayım arkadaşlar. Ben şuradan videoyu kapatabilirim her an onu oradan. Şimdi banyoya girdim. İşte bura nere bilmiyorum, depo gibi. Enerji içeceği. Nerede burada? Orası yok. Şimdi hemen giriyorum odaya. Bu arada yanımdaki kuzenlerim de kızlar. Şimdi elbisesini dolaba açıp keseceğim ama bulamadım dolabı. Şimdi gidiyorum işte öyle kafama göre. Giyinme odasına gitmem gerekiyor. Kızgın öğretmen nerede bilmiyorum. Ve kızgın öğretmen bizi gördü. Hemen saklanmalıyız. Koş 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 koş. Koşalım koşalım koşalım. Bir odaya girelim. Hemen. Ya da hemen hızlı bir şekilde aşağı inelim. Orada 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 orada. Şu anda iyi oynuyorum. Çok güzel. Şimdi devam ediyorum. Bu arada giyinme odası nerede bilmiyorum yani. Bulamadım giyinme odasını. Ama normalde elbisesi giyinme odasında olması lazım. Ama yok yani, baktım da. Şu dolaba bakacağım. Devam ediyorum arkadaşlar oynamaya. Ses gelebilir çünkü kuzenlerim yanımda. Biri de Kızgın Öğretmen oynuyor. Biri CapCut'tan YouTube'a bir şeyler atıyor.
Biri ise YouTube'a video atıyor. E dedim ki e herkes video atıyor. CapCut'a bir şey atıyor. Ben niye bir şey yapmıyorum dedim. Şu anda ben de yapıyorum gördüğünüz gibi. Elbiseyi bulun ve kesiyorum şimdi. Kestim. Hemen camdan atlamam gerekiyor arkadaşlar. Yakalamamam için. Şimdi arkadaşlar Kızgın öğretmen gördüğünüz gibi üstte, üst katta, üstte demişim. Artık zil çalıp kaçalım. Çünkü ben hep zil çalıp kaçıyorum. Dikkatini dağıtıyorum. Elbiseyi gördü. Doğru. Crop oldu arkadaşlar. Crop. Crop oldu bildiğiniz. Ve bu görevi de başarıyla tamamladım arkadaşlar. Şimdi ikinci göreve geçiyorum. Evet arkadaşlar reklamı atladım. Şimdi işte bla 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 bir şeyler bir şeyler diyor. Şimdi oyunu başlatıyorum. Ee, bu, bu görevi çok hatırlamıyorum. Neydi bu görev? Ee, herhalde pastaya bir şey yapacaktık. Çorba tuz dökme görevimiz.
Kimler kimler istedi bu zeytinleri?
Galiba. Şimdi devam ediyorum oyuna. Gidiyorum işte. Şimdi o, orada uzağa bir ayrılması gerekiyor. Kaç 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 kaçıyorum şu anda. Koş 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 koş. Şu anda üst kattayım. Spor odasındayım. Şimdi buradayım. <laughs> Ee, biz nereye gidecektik? Aşağı ineceğiz arkadaşlar. Aşağıda mı? Kızgın. Tamam arkadaşlar. Alıp, tamam arkadaşlar. Şuradan iğneli alıyoruz. Aa, bu çorba şey dökme değilmiş arkadaşlar. Bu en basit görevlerinden. Yaparım hemen. Hemen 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 koyuyorum. Hemen kaçıyorum. Ve işte kaçtım gördüğüm gibi. Zili çalayım, dikkati dağılsın. Ses gelebilir dediğim gibi. Zili çalıp dikkatim. Şimdi bekliyorum işte. Bakın şimdi. Zil çal ve kaç. Alım.
Kuzenim çok güzel oynuyor bu arada. <laughs> Kuzenim ne komik oynuyor. Ve bu görevi de başarıyla tamamladım arkadaşlar.
Veteriner hekimlerin desteğiyle geliştirilmiş uzmanlığı.
Videoyu ben durdurayım. Şimdi sıra bunda, bu görevde. Acaba hangi görev geldi? Kedisine çalma görevi galiba. Galiba. Şimdi arkadaşlar üst kata çıkacağım. Yok. Evet, üst kata çıkacağım herhalde. Hemen merdivenle üst kata çıkıyorum. Ne? Şimdi geldim geldim hemen anahtarlığı alıyorum. Ee, alacağım şimdi anahtarımı. Şimdi açıyorum ve kediyi kaçırıyorum, tatlış kediyi. Gel bakalım pisi pisi. Kaç! Yakalandım arkadaşlar. Canım gidecek arkadaşlar. Canım gidecek. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Sanırım güzel kaçıyorum. Canım gitti arkadaşlar ama kazandım sanırım. Oley.
Ne zaman alışverişe çıksak araştırıyoruz, karşılaştırıyoruz.
Reklam bir de durduralım. Evet.
Bak simit falan.
Tekrardan oynayacağım. Şimdi buna da e, pastasına bir şey bir şeydi. Neydi bu ya? Doğum günü gibi bir tarz bir şey bir şey bir şey işte bla bla. <laughs> Zil çal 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 çal. Kaçıyoruz, çalıyoruz, çalıyoruz, kaçıyoruz. En sevdiğim şey o çünkü. Çalıp çalıp kaçmak benim. Yakalanacağız. Yakalanacağız şimdi. Kaç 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 kaç. Kaçıyorum arkadaşlar. Çok hızlı şekilde kaçıyorum. Öleceğim, öleceğim. Bana çürük yumurta atacak. Biliyorum. Kaçıyorum. Kaçmıyorum. Allah, düşüyordum arkadaşlar oynarken. Şimdi Şimdi bu daha mıymış takıldı kaldı. Kaç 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 kaçıyorum arkadaşlar. Fıtı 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 fıtı. Çürük yumurta atma abicim. Lütfen atma. Aa, gittim. Çürük yumurta attı. Arkadaşlar bu benim ilk videom. İnşallah tutar. Bazıların videoları tutmuyor. İnşallah tutar. Bir de e, yani tutar ya, inşallah severim. Tutarsa sevinirim. Şimdi e, şey alacağız. Bu ne bilmiyorum ama bunu al- almam lazım. Onu almam için de reklam izleyeceğim. Şimdi gidiyorum böyle. Bu arada alt katta takıldı. Kaldı. Geliyor, kaçıyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum. Kaçıyorum. Biraz heyecanlı yapıyorum. <laughs> Bu arada kaçmasını çok heyecanlı yapıyorum. Kaç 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 kaç. Şey arkadaşlar. Kilere gideceğim ama çıkamıyorum bu kadının yüzünden. Tamam, bizi kaybetti. Şu anda oy, kapıyı kapatalım da bizi anlamasın arkadaşlar ama kapatamadım. Kapattım. Şimdi şurada o kadın gözükmemem lazım hemen. Yoksa gözükür. Bir şey diyeceğim, bu bu arada hep burada takıldı. Şey, çekmecelere bakıyorum şu anda. Dolap falan. Boş bırakmıyorum. Şimdi arkadaşlar enerji içeceğini aldım ve içiyorum. Şimdi arkadaşlar bir daha enerji içeceği var sanırım. Allah Allah. İçemiyorum. Şimdi arkadaşlar yani her yere bakıyorum ama bulamıyorum. Sanırım nerede bulacağımı bilmiyorum. Şimdi dışarıya çıktım. Havuz başındayım. Sahil başındayım diyorum ya. Havuz başında. O mutfaktayken, yürürken, iş görürken ben de burada onu kışkırtıyorum. Doğum gününü mü kutluyor, ne yapıyor, kimin doğum günü onu da bilmiyorum ama gidiyoruz. Gidiyoruz işte öyle. Şimdi şimdi şu neydi bu şeye ihtiyacım var. Kaçmam lazım arkadaşlar. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Bize çürük yumurta atacak. Şu anda atmadı çürük yumurtasını. Kaçıyorum, kaçıyorum.
Koş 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 koşuyorum. Koşuyorum ve kaçıyorum. Koşuyorum ve kaçıyorum. Nasıl oluyor bilmiyorum ama neyse.
I will make sure
Ee, tamam şimdi işimi görebilirim sanırım. Bilmiyorum. Yakalanacağım. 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 Ee, yakalanıyorum. Kaç kaçmam lazım. Hemen hızlı bir şekilde kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. <gasps> Dışarıya çıkmam lazım çünkü bana çürük yumurta atsın istemiyorum.
I will make sure you'll never bother me
Bu e, görev sanırım en zor görevlerden bir. <laughs> Arkadaşlar yanımdaki arkadaşlarım ama kuzenim mi arkadaşım bilmiyorum da dediler ki e, bizim doğum günümüzü kutluyorlar herhalde. <laughs> Arkadaşlar kaçıyorum. Kitchen yani mutfak. Bu benim İngilizcem çok iyidir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi anlamadığım saçma görevleri yapıyorum ama bilmiyorum işte. <laughs> İnşallah video tutar arkadaşlar. Aman! <laughs> Ya ya arkadaşlar yakalandım ya.
Boynumdan tuttu.
Ee, arkadaşlar burada videoyu keseceğim. Kusura bakmayın. Ama yarın atacağım bir şekilde. Atmaya çalışacağım. Çünkü yarın kursa gitmeyeceğim. Ee, o zaman yarın görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.